Arvind! Çekil!
Biz Mehek'i öldürmek istiyorken o diğerinin de hayatını kurtardı. Ama tam da yaşamasına ihtiyacımız varken komaya girdi. Uğursuz. Bu kadın ve ailesi yüzünden bir türlü rahat yüzü göremedim.
Mehek komada mı?
Beni iyi dinle Arvind.
Mehek ve aileme büyük zarar verdi. Bir gün hepinize bunun bedelini ödeteceğim, emin olun. Neden işlerin sürekli ters gidiyor biliyor musun? Ha? Neden biliyor musun? Çünkü sizler katilsiniz. Bunu herkes biliyor. Cinayet işliyorsunuz siz.
Hey!
Bunlardan asla insanlık beklememeliyim. Mutlaka cezalandırılmalılar. Tanrım, adaleti sağlamam için bana güç ver. Benimle evlenir misin Mehek?
Seni seviyorum.
Artık herkes evine gitsin. Mansi hiç uyumamıştır. Ben kalırım.
Hayır olmaz. Biz Nihal'le kalabiliriz. Siz eve gidin. Bizim için bir bahane bulun. Mehek'le dışarıda olduğumuzu söyleyin. Abi, çok teşekkür ederiz.
Neler söylüyorsun sen?
Abi, Mehek'in hayatını kurtardın.
Beni mahcup ediyorsun. Toplayın kendinizi. Her şey Tanrı'nın elinde. Biz onun kullarıyız. Onun izniyle birbirimize böyle yardım etmeye her zaman devam edeceğiz.
O zaman gidelim mi?
Peki, gidelim. Hadi.
Yalnız kalmam gerekiyor. Rica ediyorum.
Kamptan gelecek adaylar nerede kaldı?
Arvin, üç kadın geldi. Gelin.
Mutfağı gösterin.
Gelin.
Eğer son aday gelmezse bunlarla başlayın. Bunlardan birini seçeriz. Kapıyı şifreli çaldı. Yani o geldi.
Ben Niha. İşte geldim Shaurya. Ne gerekiyorsa yapıp seni kurtaracağım, merak etme.
Arvind amacına ulaşmak için kılık değiştirmişti. Şimdi onun silahıyla onu mağlup edeceğim. Ben Niha. Buraya görevin bir parçası olmaya ve halkımı gururlandırmaya geldim.
Niha'nın anlamı nedir?
Niha sevgi dolu, çok sevilen demek.
Sevdiklerimiz sonunda bizi terk ediyor, değil mi? Nereden geliyorsun? Nedir senin hikayen?
Anne ve babamla çok mutlu bir hayatım vardı. Babam beni evlendirmek istedi. Ama yabancıların lafları babamın ölümüne sebep oldu. Ona kimse yardım edemedi. Ve annem çok hastalandı. Onun ilaçlarına çok para harcadım. O da kısa süre sonra öldü. Anne babamı elimden alanlardan intikam almak istiyorum.
Hedefine mutlaka ulaşacaksın. İyi şanslar dilerim. Onu mutfağa götür.
Shaurya, alnımdaki sindur ve boynumdaki evlilik kolyesi sadece bir süs değil. Onlar benim kimliğim. Ama bugün bu takıları çıkarmam lazım. Çünkü bize savaş açıldı. Seni kurtarmaya geliyorum Shaurya.
En iyi yemeği yapan kişi bu görevin de bir parçası olur.
Mehek, evde her şey yolunda mı?
Hiçbir şey yolunda değil. Yardımına ihtiyacım var.
Ne yapabilirim? İnder! Mehek, İnder benim yeğenim olur. O bir doktor. Hem de çok iyi bir insan.
Mehek! Mehek! Mehek!
Senin başına bu kadar sorun açtığım için çok üzgünüm. Ama başıma bir kaza geldiğine birini inandırmak benim için çok önemliydi.
Dinle. Mehek yaşıyor. Ama şu anda yoğun bakımda. Nabzı çok düşük.
Mehek, İnder gerekirse sana bir enjeksiyon yapacak. O da nabzını düzenlemiş olacak.
Mehek her zaman vejetaryen yemekler yaptı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.